Peki üçüncü ne buyurdu? Sahabemi sevin, beni sevdiğiniz için. Beni seviyorsanız, nasıl ayet diyor Allah'ı seviyorsanız bana uyun. Burada da hadis ne buyurmak istiyor? Beni seviyorsanız sahabemi sevin. Ee, yani birçok hadis-i şerif var. E, sizden biriniz Uhud dağı kadar altın verse mâ belega müddehadîn ve lâ nasîbü. Bu da Buhari'di. Benim sahabemin verdiği bir ölçek buğdaya sevabına erişemez, yarımına bile erişemez. Bu Buhari'de geçiyor. Daha birçok hadis-i şeriflerde e, sahabe-i kiramın sevilmesi emrediliyor. Aleyhlerine gidilmesinden nehyediliyor. Efendim, lâne men sebbe ashabi, sahabeme hakaret edene Allah lanet etsin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem melun ilan ediyor. Ee, sonra sevilmelerin lazım olduğunu buyuruyor. Ma amene bi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem men lem yuvekkir ashabehu. İmam-ı Şibli Hazretleri biliyorsunuz Cüneyd Bağdadi ayarındaki bir zat. İnsü cinnin şeyhi, büyük veli. Onun kelamını naklediyor İmam Rabbani Hazretleri mektubatta. Sahabesine hürmet etmeyen Resulullah'a iman etmemiştir. Dikkat edin, iman etmemiştir diyor. Bu din bize hep o sahabeden geldi. Hazreti Muaviye'nin Buhari'de bile kaç tane hadis rivayeti var. Buhari'de bile. Bütün sahih kaynaklarda hadis ravisidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den ilk ağızdan almış. Öyle az bir insan değil. Katipliği var Efendimiz'e, kayınbiraderliği var Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem. O sonra diğer büyük halifelerin Hazreti Sıddık, Hazreti Faruk, Hazreti Osman'ın valiliği var. Efendim, bayağı işleri var. E şimdi sen bunu ben sevemiyorum. E kim bunları, bu lafı diyen? He? Hayrettin Karaman. Hayrettin Karaman ne diyor? Ben Muaviye'yi sevemem diyor. E sen kimsin? Seni kim sevmiş de sen onu sevmesen ne olur? Seni kim sevmiş? Hocaların hocası ya. Öyle pof pofluyor onu, bir internet kanalı var, haber kanalı. İkide bir hocaların hocası şöyle fetva verdi. Millet de yazıyormuş altına. Nereden hocaların hocası oldu? Bir şey tanıdığımız yok bunu diyor. Altına yorum yazıyormuşlar yani. Ama oluyor işte. Şimdi niye bunu anlatıyorum? Yahudi olup da hala şimdi kafir olmayan var diyen bu. E, cennete girecek diyen bu. Sahabeyi sevemem Muaviye'yi diyen bu. Şimdi ne yapmışlar? İmam-ı Rabbani sempozyumu yapmışlar. Sempozyumun konuşmacısında bunu yapmışlar. Beni de davet ediyorlar. İki yerden de davetiye geliyor. Kocaman da bir davetiye var kafam kadar.
Beni konuşmacı çağırmıyorlar, dinlemeye çağırıyorlar beni. Ya bunu mu dinleyeceğim ben? Bir de İmam-ı Rabbani. İmam-ı Rabbani kim biliyor musun? Şu torundan da çağırmışlar. Sempozyumu yapanları tebrik ediyorum. Niyetleri iyi. Bizim cemaattan da hoca efendileri çağırmışlar. Allah muvaffak etsin. Benim, benim buna sorunum yok. Ama bunu yapana kadar biraz da şuur alsanız, yani bu adam konuşmacıyı çağırırken bunun etiketi mühim değil. Etiket mühim değil bizim için. Bak ben yetmiş beş sayfa reddiye yazdım Hayrettin Karaman'a reddiye kitabım var. Alın orada dükkanda var. Alın okuyun bakayım kaynaklarıyla. Hangi kitabında hangi alıntısını yapmışım. Niye tekzip etmiyor? Ben demedim, niye demiyorum? Ben kitaptan kaynak verdim, sözlerini aktardım. Benim ne şeyim var? Kimle ne garazım var ki? Benim kimle kıskançlığım var? Bana ne? Ra- rakibim değil, bir şey değil. Bir de benim bu zaten rakibim makibim diye de bir şey olmaz ki bu yolda. Herkes kendi hizmetini yapar. Bu rakiplik olmaz. Ama sen şimdi bunu yapanları uyarıyorum. Allah için konuşuyorum. Bu ağrıma gidiyor. İmam-ı Rabbani'nin iki tane önemli meselesi var. Mektubat. Ömrümüz mektubatla geçti çocukluğumuzdan beri. Bir tane en önemli meselesi nedir? Ekber Şah'a karşı dinlerin birleştirilmesi, bütün dinleri çorba yapma meselesi Hindistan'da çıktığı zaman o işi durduran İmam-ı Rabbani'dir. Ve o yüzden hapis yattı. O yüzden hapis yattı. Biraz benim de benzerlik tarafım oradan geliyor. O mesele bir. E bu adam tam da Yahudi Hristiyan cennete girecek diyor. Peki İmam Rabbani ikinci en mühim meselesine sahabeye tazim. Sahabeye tazim ve Şia'ya reddiye ve özellikle tabi Muaviye radıyallahu anh meselesindeki hassasiyeti İmam Rabbani. Sahabe-i kiramın hepsi adaletlidir. Sahabe-i kiramın hepsi hayırlıdır. Hepsi faziletlidir. Onlara hakaret ve sevmem şeyi asla caiz değildir diye söylüyor. Hatta ne diyor? Veysel Karani, Üveys yani El-Karani Hazretleri ki tabiinin en hayırlısı sahabe olamadığı için e, Ömer İbni Abdülaziz'in Ömer İbni Abdülaziz ki yine sahabe değildir ama dört büyük halifeden sonra beşinci mertebededir. Hasan-ı Basri ki yine sahabe değildir ama tabiinin en hayırlısıdır. Bunlar hakkında Muaviye mi daha hayırlı? Bu zatlar mı? Veysel Karani işte Hasan-ı Basri falan. Ne diyor da? Abdullah İbni Mübarek'e sordular diyor. Kendi söylemiyor. Abdullah İbni Mübarek çok büyük e, marka. El gubaru lezî dehale enfe ferasi Muaviyete ma'a Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem hayrun min Ömer ibn Abdülaziz keza merra. Söze bak. Muaviye radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber iken bir yolda bir yerde gider iken Muaviye'nin kendisi değil, bindiği atı değil, atının burnuna giren toz bile kaç tane Ömer İbni Abdülaziz eder?
İşte bu Abdullah İbni Mübarek gibi selefin en büyüklerinden bir zatın efendim hüccet, delil niteliği taşıyan beyanıdır. Kaç Hasan-ı Basri eder, kaç Veysel Karani eder. Muaviye değil, atı değil, atının burnuna giren toz. Ama ne zaman? Resulullah'la beraber yolda giderlerken. Çünkü o sahabe. Dikkat edeceğiz. Ha, Yezid. Yezid Allah efendim kabrine ateş doldursun. Hazreti Hüseyin'i şehit edenler onlar. Kabirlerine ateş doldursun Allah. Bize ne Yezid'den? Ama Muaviye dedim mi dur. Koca Hazreti Hasan e, isteyerek istemeyerek de olsa halifeliği ona kendi eliyle teslim etti. E, gönüllü etti etmedi ayrı dava. Ama Hazreti Muaviye fasık biri olsaydı, Müslümanlığında şüphe yok da fasık bir Müslüman olsaydı koca Hazreti Hasan ölürdü de Hazreti Hüseyin gibi şehit olurdu da asla halifeliği vermezdi. E çünkü bu veriliyorsa Peygamber torunu bunu buna verdiyse bunun fasık biri olmadığını zaten gösteriyor. Biraz mantıklı olalım. Biraz tarih bilelim, siyer bilelim. Körü körüne gitmeyelim. Ha şimdi İmam Rabbani'nin en hassas olduğu konu iki tane neymiş? Biri sahabe meselesi, biri de dinlerin efendim birleşmesine karşı reddiye ve Müslüman olmayanın cennete giremeyeceği hususunda çile çekmiş. Şimdi sen İmam-ı Rabbani hakkında sempozyum yaparsın da İmam-ı Rabbani'nin bu iki görüşünü yıkmak için görevli gibi çalışan adamı da konuşmacı yaparsan bunun hayrı bereketi kalmaz. Kusura bakmayın, ben Allah için konuşuyorum, itikat meselesi olduğu için konuşuyorum. Ama İmam Rabbani adına yapılan sempozyum çok önemlidir bizim için. İmam Rabbani tanınması çok mühimdir. Ama bu işi organize edenler biraz daha şuur, biraz daha duyarlılık, biraz daha hassasiyet. Çünkü o İmam Rabbani dediğin zat anıldığı yerde hazır olacak derecede makamı yüksek bir gavstır. İsmi anıldı, Bismillahirrahmanirrahim, ya İmam-ı Rabbani desen gelecek bir zattır. Dolayısıyla pek bu gibi noktalarda böyle adamların konuştuğu yere teşrif edeceğini, ruhaniyetinin hazır olacağını ve razı olacağını düşünmek saflık olur. Saflık olur. Yani çok ayıp bir şey olmuş. Çok ayıp. Bir insanın çizdiği davanın yolunun tahribine çalışan adam e, onun tanıtımında e, öne çıkarılırsa vallahi ayıptır. Ayıptır. Allah Teala tabi onlar da belki organizatörler bilmiyorlar. Bizim Türkiye'de etiket.
Etiket olacak, işte prof, şu, bu, e, lakap, hüviyet, şunlar bunlar olduğu zaman hemen baş üstüne buyurun. E zaten cübbeli takkeli benim gibi adamlar şey yok, diplomamız yok, bir şeyimiz yok. Değil mi? E ben zaten ben de çok merak değilim. Geleyim konuşayım, şu vaktim yok, sağlığım yok, şuyum yok, buyum yok. Ama ben misafir olarak gitmek isterdim. Ama beni davet edenlere de bu vesileyle duyurmuş oluyorum ki icabet edemeyeceğim sebebi de budur. Biraz yani e, davete icabet etmeyişimin sebebini açıklamam da üç beş tane mevzunun beş on ayet hadisin okunmasına vesile oldu. Bu ilimler de size kar olarak kalsın. Bu da böylece her yere ulaştırılsın. Öyle bir şey yok. Her işi ehliyle yapacaksın. Misafir olarak çağırırsın herkesi. Ama konuşmacı olmak demek orada söz sahibi olmak demektir. Söz sahibi olunan yerde de o kimin e, meclisidir? Kimden bahsediyorsun? Kimin hayatını tanıtıyorsun? Koca İmam-ı Rabbani Müceddidi Elfisani, Ahmed el-Faruk Serhendi Hazretleri. Canının her şeyini feda etti bu İslam için ya. Ne kadar hassaslığı var o mektubatta, ne kadar o sahabe meselesine. Bir adam Muaviye'yi sevemem dese İmam Rabbani ne der ona? Bunu lanet okur onu, kovar onu ya. Bir adam dese ki Yahudi olur da kafir olmayan adam olur. İmam Rabbani ne der ona? Mektubata bak ya, konuştuğu dillere bak ya. Ne yapar o adamı? Aman ya Rabbi aman. Onun için evvela iman, i'tikadı tashih, gözden geçirmek. Onun için itikat derslerine işte başlanacak. Bakalım Allah nasip ederse. Ama derdimiz var yani. Devamlı bir yara. Devamlı bir yara. Yaralar içimizde çıkıyor. Çıban içimizde çıkıyor. Adamlar benim hapse girmemden mutlu oldular ya. Reddiyeler kesildi. Efendim bu bunun başına bu iş geldi. Yoksa bizi mahvedecek. Ben seni mahvedemem. Seni Allah mahvedebilir. Sen eğer ilmin faziletin var ise çıkarsın cevap verirsin. Bu yanlıştır dersin. Bu sözü ben demedim dersin. Bu kitaptaki şey tekzip edersin. Bütün halk da der ki biz de özür dileriz. Kusura bakma deriz. Ama kitaplardaki bu beyanlar kaç sene oldu? Reddiyeler yazıldı. Bu kadar sohbetler yapıldı. Bak ne bedeller ödendi, ne külfetlere girildi, ne sıkıntılar çekildi. Sen hiç daha e ben öyle demek istemedim bile dediğiniz yok ya. Bu nasıl olacak yani? Kimi kandırıyorsunuz? Rabbim itikattan ehli sünnetten ayırmasın.